Tozkoparan İskender geldi yine burada. Hileden sevmez günün sonunda. Atarım oklarını yine ben arda arda. Kardeşim söyle bana, yanlış mı yoksa? Yo hayır yo yanlış değilsin. Doğruyu yanlışı sen iyi bilirsin. Var sözümüze laf edene gelsin. Sen asla mavi ay değilsin. Duyduk ki gelmiş yeni yeni birileri çok iddialarmış. Ne de biraz acemi. Laflı yormaz o peyniri, isimleri pençemedi neydi isimleri? Yine sözüme kulak verin o dostlar, mavi ayı düşmanını zorlar. Kulağını aç bence benden söylemesin. Duydum benim yani eski karayın sesi. Kendini serçemi pençemi dersin. Küçümsersin ama çok beklersin. Yani sen anca bekle çekersin. Konuş kız ay çok şekersin. Kimler gelmiş mavi ay. Çok beklettim mavi ay. Her yeni bir gün bize de bir olay. Biz vazgeçmiyoruz kolay kolay. Toz koparan yayını çekilik için gerin gerin. Sonra bir rüzgar eser serin serin. Gözlerini kapat, kalbini aç ya hak. Oku bırak, düşünme derin derin. Yanlış mı dökülürsün tespit gibi. Dikkat etmezsen görürsün en dibi. Bu teşbih gibi nitekim en sevdiğim tatlı kazan dibi kazan dibi.